Metinler ikiye ayrılır arkadaşlar. Bir, edebi metin, iki, öğretici metin. Yalnız bir metinin edebi metin, öğretici metin olduğuna geçmeden önce metnin sınıflandırması ölçütlere bakacağız. Bir, yazarın amacı olabilir mi? Evet. Metnin gerçeklikle ilişkisine bakarım. Evet. Kurmacaysa edebi sınıflara alacağım. Eğer ki gerçekçi ise öğretici metini alacağım. Dilin işlevi çok çok önemli arkadaşlar. Sanatlı bir dil kullanmışsa ne olacak? Edebi metin alacağım. Sade dil kullanmışsa öğretici metni. Metnin biçimsel yapısı, kullanılan anlam, anlatım biçimde metine sınıflandırılması çok çok önemli. Şimdi geldim edebi metin, öğretici metin diye ayırmıştık ya. Edebi metnin özelliklerine biraz bakalım. Edebiyat özelliklerini taşıyan tüm metine ne denir? Edebi metin. Bunu daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Sanat amacı üretilir mi? Evet arkadaşlar, edebi diyorsun, edebiyat diyorsun. E, duygu düşünce varsa sanat var. Amaç güzellik mi? Evet, güzelliktir. Okuyucu etkilemek mi? Evet, çok güzel sözle şiir yazarak, roman yazarak, işte cümleler kurarak amaç okuru etkilemektir. Peki öznel ifadeler var mı? Evet, herkese göre şiir beğenilir mi? Beğenilmez tabii ki. Yoruma açık mı? Tabii ki arkadaşlar. Kapalı bir anlatım veriyorsunuz. Herkes farklı e, o cümleden farklı duygular çıkarabilir. Yani anlam derinliği yoğunluğuna sahiptir. Şimdi kelimeler genellikle mecaz ve yan anlamlarla kullanılır. Çünkü gerçek anlamda kullanırsan yorum açık olur mu? Olmaz. O yüzden gerçek ve düzeltiyorum, mecaz ve yan anlam. Söz sanatlarına sık sık da, sıklıkla yer verilir mi? Evet, mutlaka verilir arkadaşlar. Çünkü benim zihnimde yoğunluk taşıması lazım onun. E, ne olacak o zaman? Beni düşündürmesi için söz sanatlarına yer vermek zorunda. Peki dil sanatsal işlevle kullanılır mı? Evet, kullanılır arkadaşlar. Yazılıkla dönem yansıtır mı? Evet, tabii ki de yansıtır. Kurmaca bir yapıya sahip mi? Evet, çünkü benim hayal dünyamdan, yazarın hayal dünyasından, şairin hayal dünyasından çıkıyor çünkü.